Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün Minecraft arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Yanımda da iki tane konuğucuğum var arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Birincisi Mahmut.
Ana merhaba, benim ismim Mahmut.
Evet arkadaşlar, ikincisi ise benim en sevdiğim oğluşum Oğluş.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz bu iki konukla beraber arkadaşlar dünyanın en büyük arkadaşlar okulunda saklambaç oynayacağız. Bakalım bunun bir ödülü de var tabii ki arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim şimdi. Bu arada beş dakika süremiz var. beş dakika içinde en iyi saklanıp da bulunamayan kişiye de arkadaşlar şöyle kocaman güzel bir arkadaşlar arabanın sahibi olacak. Hadi bakalım sizlere o arabayı göstereyim. Evet arkadaşlar, gelin bakın bakalım. Böyle bir arkadaşlar güzel mi güzel arkadaşlar bir arabamız var. Bu arabanın arkadaşlar sahibi olacak. Bakalım kim kazanacak? Hep beraber arkadaşlar göreceğiz ve arkadaşlar öğreneceğiz. Şimdi hızlıca o zaman arkadaşlar saklambacı oyunumuz başlasın. İlk önce kim saklanıyor?
Hadi bakalım babacığım. Oyunu sen çıkarttın, ilk önce sen saklan.
Tamam, ilk önce ben saklanırım. O zaman ikiniz beraber beni bulmaya çalışacaksınız.
Evet babacığım, seni bulacağız.
Hadi bakalım. O zaman ilk önce beni bulan kazanır.
Ana ben seni bulurum la.
İnşallah bulursun Mahmut. Neyse, bir, iki, üç. Ben başlıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca başlıyorum. Ben de başlayacağım, tamam mı?
Ana tamam la.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir, iki, üç. Başladım ben. Evet arkadaşlar, şimdi saklanmaya başlıyorum. beş dakika süremizi başlatıyoruz. bir, iki, üç. Başladı arkadaşlar, tamamdır. Şu anda beş dakika sürem başladı. Hızlıca arkadaşlar saklanacak bir yer bulmam lazım benim. Bu beş dakika içinde. Bakalım nerelere saklanabilirim? Burada saklanabileceğim bir yer var mı? Yok arkadaşlar, burada saklanabileceğim bir yer. Hızlı olmam lazım. Çünkü şu an arkadaşlar zamana karşı oynuyoruz bildiğiniz gibi. Şöyle arkamdaki kapıları kapatayım da belli olmasın. Şimdi buraya falan girdi deyip arkadaşlar yerimiz e, belli olabilir. Şöyle hızlı olalım. Vallahi bu Mahmut da var ya oğluş araba için her şeyi yapar arkadaşlar. O yüzden hızlı olacağım. Buralarda saklanacak bir şey yok ki. Hep arkadaşlar böyle sınıflar var. Benim buradan daha değişik yerlere gitmem lazım. Aha, burası futbol sahası. Aslında burada bir yere saklanabilirim aynen. Ama arkadaşlar burada da bulabilirler. Ben üst kata çıkacağım o zaman. Hemen şöyle üst kata çıkalım. Hop, tamamdır, üst kata çıktım arkadaşlar. En üst kata çıkacağım hatta. Tamam, güzel. Şimdi buradan ee, nere olabilir, nere olabilir? Şöyle bakayım ben. He, tamam, buldum. Arkadaşlar bu odaya saklanabilirim. Bu odada beni bulamazlar. Çünkü en üst katın arkadaşlar sadece sol tarafında İki tane kapıdan bir tanesindeyim arkadaşlar. Ben ise buradaki gördüğünüz arkadaşlar yazıdaki kapıda olacağım. Burası da hangi okul bilmiyorum ama bayağı büyükmüş. Neyse biz şuraya arkadaşlar ee, hemen şöyle saklanalım. Bakalım bizi burada bulabilecekler mi?
Anne vallahi ben babanı bulmaya gidiyorum oğluş, haberin olsun.
Ya dur daha dakika geçmedi.
Anne vallahi saklanmıştır la o. Neyse gidelim bakalım şöyle. Hani Sakar seni bulmaya geliyorum, haberin olsun. <laughs> Şöyle arayalım. Hani Sakar neredesin la, geliyorum yanına. Şöyle bakalım bakalım. Vallahi beş dakika süremiz var. beş dakika içinde bulursam arabanın sahibi ben olacağım. Hadi bakalım. İlk yarışmayı ben kazanacağım arkadaşlar. Şöyle girelim. No, ben olsam buraya saklanırdım la valla. Burada hiçbir şey yokmuş. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın la. Vallahi Mahmutlar çok seviniyor biliyorsunuz mu? Şöyle gidelim. Ana bu ne la böyle? Ana burada güzel yerler varmış ha. Ana neyse ben buraya saklanırım. Onlar beni burada kesin bulamaz. Güzel güzel yerlere bulmayı başardım. Ana vallahi arkadaki kapılar da kapatmış sanki ben bilmiyorum. Vallahi kokundan bulurum la Sakar seni. Anne Sakar bulacağım seni. Kaçışın yok la. Sadece sınıflara bakarak bulurum seni. Anne vallahi bir dakikam kaldı. Bir dakika içinde nasıl bulacağım la ben bu çocuğu? Acaba ne yapmış olabilir? Arkadaşlar yorumlarda yazsanıza la. Biraz kopya çekem. Şöyle bakalım bir yorumlarda yazan var mı? Anne kimse yazmamış la. Kimse kopya vermemiş. Neyse ben de vallahi hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle hızlıca yukarıya doğru çıkacağım. Bakalım. Anne Sakar ben geldim. Beni duyuyor mu la? Vallahi beni duyuyorsan elma dersem çık, armut dersem çıkma. Kırmızı armut. Hadi bakalım.
Ne ara bu geldi? Arkadaşlar bu beni buldu valla. Ne yapacağım ben şimdi ya? Benim katımda dolaşıyor. Of yakalandım ben ya. Biliyordum böyle olacağını. Bu Mahmut zeki arkadaşlar valla. İlk katlara niye saklansın ki bir kişi? Keşke saklansaydım. Camdan aşağı atlayabilir miyim? Yok valla yüksek arkadaşlar. Benim boyum kısa olduğu için bacaklarım kırılır. O yüzden yakalanmayı göze alacağım artık. Burada beklemekten başka bir çarem yok. Artık gelme lan Mahmut, gelme lan.
Anne vallahi hiçbiri de çıkmıyor ha. Sesi de çıkmıyor. Anne polisin yerine mi saklandın la? Anne yok vallahi burada yok. Şöyle bakacağım. Anne Sakar seni bulacağım. Seni vallahi bulduğum gibi arabayı da kapacağım. <laughs> Şöyle girelim. Anne burada da yok la. Bunlar polis şeyleriymiş hep. Aa, her yerde sınıf var. Anne bir yerde de bir şey yok ki. Okulda ne olur başka la zaten. Bildiğin sınıf olur. Aha bilgisayar odası da var la. Keşke bilgisayar olsaydı oynasaydım. Sakar son iki oda kaldı la. Geliyorum yanına. Buldum seni. Şöyle girelim şuraya. Bakalım şöyle. Anne Sakar burada yok. Ana aha vallahi Sakar'ı buldum la. Arkadaşlar galiba arabanın sahibi ben olacağım. Ana Sakar ne yapıyor la burada?
Ya ne ara buldun beni Mahmut ya?
Ana benim ismim Mahmut'la tabi bulurum seni. Oğluş da aramadı seni.
Biliyordum oğluşun alamayacağını.
Çünkü benim oğlum o.
Ana ne kadar kurnazsınız siz. Neyse ben artık bir, bir puan oldum değil mi la?
He, bir puan oldu. Şimdi sen saklanacaksın. Hadi aşağı inelim.
Anne hadi aşağı inek. Anne arkadaşlar ben kazandım. Şimdi ben saklanacağım.
Hadi bakalım, iyi şanslar. Şimdi seni bir yakalayayım da gör. Seni daha kısa bir sürede yakalayacağım Mahmut.
Sen kimi yakalıyorsun be Mahmut abi? Ama şimdi seni nasıl yakalıyoruz, iyi izle.
Ana beni yakalamanız için iki ekmek fırın yemeniz lazım. Çok güzel yerleri buldum vallahi ararken. Sakar bebek onlara bulamaz bile. Hadi görüşürüz. Dakikayı başlatırsınız siz. Şöyle girelim arkadaşlar. Hadi bakalım başladım dediğimde başlıyoruz.
Hadi bakalım seni yakalayacağım Mahmut abi.
Hani hadi bakalım la oğluşka göreceğiz. Şöyle arkadaşlar. Bir, iki, üç. Aynen başladım ben. Arkadaşlar tamamdır. Saniye başladı. Biz hızlıca gidelim şimdi. Şöyle bakalım bakalım nereye saklanabiliriz. Hani burası güzelmiş aslında. Buraya saklansam beni bulamazlar. Ama daha vallahi dakikam var. Bakacağım etrafa. Acaba bodrum katı falan var mı la? Bodrum katında saklanmak istiyorum ben. Şöyle bakacağım etrafa. Allah. Bakalım şöyle. Ana burada futbol sahası varmış. Şöyle girek. Buraya gireyim. Ana vallahi burada, burada beni bulamazlar bunlar. Vallahi bulamaz. Arkadaşlar sizce beni burada bulabilirler mi? Yorumlarda yazın bakalım. Bence bulamazlar la. Saklambaçta da böyle bir şey yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Neyse şimdi yapacağımı iyi izleyin. Ee, nereye saklansam? Ana ben buraya saklanacağım. Beni burada bulamaz bunlar. Vallahi hiçbirinin aklına bile gelmez. <laughs> Neyse böyle bekleyen bari. Oturam şuraya. Hadi bakalım. Neyse şöyle oturam da bekleyen bari. Yorulmuşum vallahi.
Evet oğlum, sen de şimdi aramaya başlayacağız, tamam mı?
Tamam babacığım, ben seni nasıl duyacağım peki?
Oğlum ben şimdi seni telefondan arayacağım. Telefonda konuşacaksın sadece.
Nasıl yani baba?
Telefonu hiç kapatma. Mahmut abini buldum, dedi, buldum dediğin gibi hızlıca buraya geleceğiz.
Tamam babacığım. Hadi telefondan ara beni.
Tamam arıyorum oğlum. Böyle arayalım bakalım. Hop. Aradım oğlum, telefonu aç. Tamam oğlum. Ee, aç bakalım telefonu.
Efendim baba, telefondan geliyor mu sesim?
Heh, geliyor oğlum geliyor. Neyse hadi bakalım aramaya başlıyorum ben. Hızlıca arkadaşlar şu Mahmut'u aramaya başlayalım bakalım. Neredesin lan Mahmut? Seni bulacağım oğlum. Oğluş aramaya başladın mı sen?
Başladım baba, telefondan iyi geliyor mu sesim?
Geliyor oğlum, geliyor geliyor. Güzel geliyor hatta. Böyle arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca iki kişi bir arkadaşlar bulacağız. Bakalım Mahmut nereye saklanmış. O kadar iddialıydı. Bu arada arkadaşlar böyle saklambaç videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar videomuza like Atmayı unutmayın. Siz video like attıkça arkadaşlar devamı gelecek. Şöyle bakalım bir. Oha! Mahmut iksir odasına girer zannetmiştim ama arkadaşlar girmemiş. Vay canına. Neyse neyse. Şöyle bakalım. Aha! Vallahi burası açık. Neyse. Şöyle bakayım bir buralara. Bu değil. Neyse ya, kapatalım şuraya. Ama buraya daha sonra geleceğim arkadaşlar. Burada bir gizem var valla. Buraya arkadaşlar futbol sahasında bir şeyler yapmışlar. Şöyle bakayım bir. Tuvalete mi saklandın lan? Yok arkadaşlar. Tuvaletin içine mi girdi lan bu? Yok. Valla bu Mahmut dedi arkadaşlar girer diye bakıyorum. Şöyle tamam, bütün kapıları açacağım. Oğlum hiçbir haber var mı?
Yok baba, ben de bulamadım ya. Hiçbir yerde yok mu Mahmut abi?
Tamam oğlum. Ben üst kata çıkıyorum. Üst kata bakacağım.
Tamam babacığım, alt kat bende.
Tamamdır oğlum. Şöyle hızlıca arkadaşlar biz de gidelim bakalım. Şöyle. Hop. Aha. Burada kimse yok arkadaşlar. Burada bir bayrak var. Biz Türk bayrağı istiyoruz. Türk bayrağı. Kıralım şunu arkadaşlar. Hop şöyle. Bunu da kır. Hop bunu da kır. Tamamdır. Şunu da kıralım. Hop tamamdır arkadaşlar. Burada Türk bayrağı olsun. Başka bir şey olmasın istemem. Hmm, şöyle bakalım bir. Oha! Burada tablosu varmış lan. Ama yine Mahmut yok. Mahmut neredesin? Oğlum bu Mahmut nereye kaçtı ya? Oğlum Mahmut'u sen de bulamadın.
Yok baba, alt katı her yeri taradım taradım, yok valla.
Oğlum aslında benim bildiğim bir yer var da. Gerçekten oraya mı saklandı acaba?
Nereye baba?
Oğlum vallahi bak dakikamız son. Ee, kaç dakika? <gasps> Bir dakika kaldı.
Ne yapacağız baba ya?
Oğlum vallahi hiçbir fikrim yok. Yapacak bir şey yok. Hızlı olmamız lazım. Şöyle arkadaşlar burada yok. Koş koş koş. Burada yok. Vallahi arkadaşlar her tarafa bakacağım. Her tarafa bakacağım. Bir dakikamız kaldı. Şöyle bakayım. Allah burada da değil. Burada da değil. Burada bakalım. Burada da değil. Oğlum hızlı ol, hızlı ol.
Babacığım koşuyorum artık, koşmaya başladım.
Ben de oğlum, ben de ben de. Burada yok arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Yemin ederim var ya arkadaşlar bulacağım Mahmut'u. Bir dakika. En son gördüğünüzde arkadaşlar futbol sahasının kapısı açılmıştı. Kesin oraya saklandı. Neyse e, oğlum.
Efendim baba, ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Oğlum buldum mu nerede olduğunu Mahmut'un? Nerede olduğunu?
Nasıl buldun baba ya?
Oğlum ben spor salonuna girmiştim yani. Futbol sahasına.
Ee baba?
Oğlum oradan kapı açıktı. O tarafa giriyorum şimdi, oraya gel.
Tamam babacığım.
Kesin burada, kesin burada. Şöyle arkadaşlar. Aha vallahi kapılar açık. Aha buraya mı girdin lan Mahmut? Buraya girmeyi arkadaşlar denemiş herhalde. Aynen. Şöyle bakalım etrafa. Mahmut neredesin lan, ortaya çık. Burada mısın lan? Arkadaşlar aha burada değil. Bunun arkasına mı saklandın? Yo, bunun arkasında da değil. Kesin şuraya saklandı arkadaşlar. Kesin oraya saklandı.
Bulacağım şimdi seni Mahmut. Bulacağım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gel lan buraya Mahmut. Kesin şu köşedesin.
Ana buldu la beni. Ne yapacağım la ben şimdi? Şu arkaya gitti. Ana arkadaşlar galiba yakalandım ben. Artık arabaya arkadaşlar kazanamayacağım. Ana vallahi yapacak bir şey yok la. Yapacak bir şey yok. Neyse ben ya yakalanmaktan başka çarem kalmadı. Bekliyorum burada.
Oğlum burada da yok.
Nasıl yok baba?
Vallahi yok oğlum. Son olarak şuradaki kalenin arkasına bakacağım. Oradaysa orada. Başka yerde bulamayız. Zaten süremiz de bitti. Mahmut abin kazandı.
Vallahi mi baba?
Evet oğlum ya. Mahmut abin kazandı. Kaybettik. Oo, neredesin Mahmut? Aha.
Aynen merhaba, benim ismim Mahmut.
Lan Mahmut, lan Mahmut, lan akılsız kafam. Kazandın lan.
Ana kazandım mı?
Vallahi kazandın. Son iki saniyemiz falan kalmıştı. Buraya gelsem kaybediyordun.
Ana ne kadar ballıyım la.
Vallahi çok ballısın Mahmut. Arkadaşlar umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuz hoşunuza gittiyse arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunun kazanı da arkadaşlar Mahmut oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kere de kazandı.
Ana ben dünyanın en iyi saklambaç oyuncusuyum la.
O kadar değil lan Mahmut. Neyse. Bu arada arkadaşlar böyle videonun devamını istiyorsanız da sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.
Aynen görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın gençler.
Bak Mahmut'u duydunuz, like istiyor arkadaşlar.
Bana bu videoya beş yüz like gelirse saklambaç videosunun devamı gelecek.
Aynen arkadaşlar. Duydunuz. Bu videoya beş yüz like gelirse saklanmacın devamı gelecek. Görüşürüz. Bay bay.